Kıyısındayım bir enkazın. Köhnemiş düşünceler dolaşır durur belleğimde. Son bir umutla oysaki. Daha dün el ele tutuşmuşluğum vardı. Bilemedim işte. Neden döküldü avuçlarımdan? Bilemedim işte. Neden çekip gitti bahar? Neden üzerimde hala kıştan kalma sonsuz bir hüzün var? Söyledim, anlattım, belki anlattığımı sandım. Bilemedim, yalnızdım. Kafam karıştı, dilim dolaştı belki de. Söyledim sandığımı haykıramadım, anlatamadım. İçin için yandığımı anlamadım da. Ben vakti gelince göçmen kuşlar zaten gider sandım. Varlığının gölgesine alıştım. Sonra yokluğun ile sınandım. Belki de farkında değilim ama yokluğuna da alıştım. Sanmam, hiç öyle sanmamıştım. Bilmiyorum işte. Bir serçe yüreğinde bir ağıt olarak kalmıştım.